Sevgili çocuklar,
1, 2, 3 ve 4 şiddetindeki depremler genelde hissedilmez. Binalar ve eşyalar zarar görmez. Şiddet 5 olduğunda mutfak eşyaları ve pencere camlarından bir kısmı kırılabilir. 6 şiddetinde sıva çatlakları oluşur. Pencere camları ve cam eşyalar kırılır. Ağır eşyaların bir kısmı yerinden oynar. Şiddet 7 olduğunda ayakta durmak zorlaşır. Asılı cisimler düşer. Kerpiç, taş gibi malzemeden yapılmış zayıf yapılarda çatlak ve hasarlar oluşur. 8 şiddetindeki depremlerde araba kullanmak zorlaşır. İyi işçilik, harç ve tasarımlarla yapılmış yapılarda hasar olmaz. Zayıf duvarlar ve heykeller, kuleler, bacalar yıkılır. Kayalar düşer ve heyelanlar olabilir. Şiddet 9 olduğunda yeryüzünde büyük yarık ve çatlaklar oluşur.
deprem anında öncelikle soğukkanlılığınızı koruyup, bulunduğunuz mekandaki pencere önlerinden uzaklaşarak hayat üçgeni oluşturabileceğiniz yerlere sığınmalısınız.
Unutmayın ki büyük bir deprem anında ayakta durmamız ve koşmamız mümkün değildir. Şayet çok hızlı ve güvenli bir biçimde bulunduğunuz mekanı terk edemeyecek durumdaysanız, bulunduğunuz yer yüksek bir konumda ise, binanızı terk etmeyip filmimizde de izlediğiniz gibi hayat üçgeni oluşturabileceğiniz, korunabileceğiniz yerlerde saklanarak depremin geçmesini beklemelisiniz.
Depremler sismograf adı verilen aletler tarafından ölçülüp kaydedilir.
Çocuklarsa masa altına girip masa bacaklarına sıkı tutunarak kendilerini koruyorlar. Sevgili çocuklar, deprem anında sınıftaysanız asla bağırmayın ve koşmayın. Hemen sıranın altına girip sıkıca sıraya tutunun. Eğer mümkünse bir elinizle de defter veya çantanızı tutarak başınızı koruyun. Öğretmeninizin söylediklerini aynen uygulayın. Öğretmenlerse sınıf kapısını açık tutup kendilerini masanın altında korumaya alıp depremin geçmesini beklemelidirler.
Deprem sırasında yer sarsılmaya başladığı zaman binalar her yöne doğru dengesiz bir şekilde sallanır. Bir kenti vuran şiddetli bir deprem sırasında çöken duvarlar, çatılar ve bacalardan kopan tuğlalar, beton blokları ve kırılan camlar büyük bir gürültüyle çevreye saçılır.
Deprem anında yataktaysanız, öncelikle paniğe kapılmadan yatağınızdan hızla çıkarak yatağınızın yanına uzanın ve ellerinizle başınızı koruyup bacaklarınızı da karnınıza çekerek depremin geçmesini bekleyin.
10 şiddetindeki depremlerde iyi yapılmış yapılar dışındaki çoğu bina yıkılır. Baraj ve bentlerde önemli hasarlar oluşur. Raylar bükülür, heyelanlar olur. 11'de pek az yapı ayakta kalır. Yeryüzünde çok büyük çatlaklar oluşur.
Şiddet 12. Tüm yapılar yıkılır. Deprem bölgesinin yeryüzü biçimi değişir. Cisimler havaya fırlar. Ufuk ve yataylık kavramı yok olur.